Şunu alıp kafama vurur musun bir tane? Baba. Allah aşkına ya. Vallahi vur kafama, uyanmak istiyorum çünkü yani kafam çok karışık şu anda. Gel. Baba vur kafama vur. Ne olur beni uyandır. Allah aşkına uyandır. Çok ben bunu kaldırabilecek durumda değilim.
Mecnun!
Hop!
Ben geldim. Sana geldim. Terliklerimle.
Tamam tamam geldim. Ne oluyor ya alacaklı gibi.
Ben çok mu değiştim Mecnun?
Yo, neden?